E-ticaret yazılımı alırken bir kere karşıda kurumsal bir muhatap olmalı. Bir hizmet alıyorsanız e, aradığınız zaman ulaşabileceğiniz bir ekip olmalı. Geliştirilen bir ürüne satın almalısınız veya kiralamalısınız. Web teknolojileri öyle teknolojiler ki her gün değişiyor. Bazen masaüstü bir yazılım alırsınız. Windows doksan sekizde e, sahip olmuşsunuzdur. Windows X P'de çalışır, Windows yedide çalışır, otuz iki bit işlemcilerin tamamında çalışır. Web sayfaları böyle değil. Internet Explorer yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, Firefox, Chrome, Safari, her gün yeni bir şeyler çıkar. Her birisinde yaptığınız site farklı tepki verir. Birilerinin bunları hep değiştiriyor ve geliştiriyor olması lazım. Dünya değişiyor, web teknolojileri çok hızlı değişiyor. İşte muhatap olduğunuz bu işletmenin kendini sürekli yeniliyor olması, yazılımını sürekli geliştiriyor olması lazım. Eğer bu yoksa o zaman ürününüz kısa süre içerisinde yetersiz kalacak. Bu yetersizlik de sizin e-ticaret pazarında hizmet verememeniz anlamına gelecek. Çok kısa bir örnek açalım. Ne yapıyoruz mesela? Arama motoru optimizasyonları. Eğer sizin e-ticaret siteniz bu konuda başarılıysa e, Google aramalarında sizin sayfanızla alakalı ürünler üst sıralarda çıkacak. E, böyle çıktığı zaman satış yapacaksınız, para kazanacaksınız. Bu olmadığı zaman hiçbir şey olamayacaksınız, yok olacaksınız. Dolayısıyla evet, kendini geliştiren bir işletmeden hizmet almalısınız. E, güçlü bir şirketten hizmet almalısınız ki kendini çok daha hızlı geliştirsin. Aldığınız şirkette çok iyi bir destek ekibi olmalı ki sıkıştığınız, daraldığınız yerde aradığınızda muhatap olsun. Yeri geldiği zaman, gittiğiniz zaman ofisinde size eğitim verecek gücü olsun. Türkiye'de yaygın e, ağı olsun, birçok farklı lokasyonda size hizmet verebiliyor durumda olsun. T-Soft Türkiye'de beş şehrimizde kendi ekibiyle hizmet veren bir şirket.